Köprü inşaatı olduğu için yoldan geçemedik. Dönüyoruz şimdi. Nereden gideceğiz? Yeni bir yol mu bulacaksınız?
Şuradan bulmamız lazım.
Bakalım, hadi bakalım yeni yol.
Camiye ulaşmamız gerek.
Arkadaşlar benim bir mızrağım var.
Ay, hadi yürüyün bakalım.
Ama yolumuzda şu hani yapıyorlar.
Evet, o inşaat bitmiş. Bakın ne kadar güzel olmuş. Evet. Zorlu yollardan geliyorlar, ısırganların içinden. Kahramanımız Ela geldi.
Atma kızım, atma.
Kahramanımız Dila. Kahramanımız da yola çıktı. Tebrik ediyor.
Şurayı koparırsan sevinirim.
Bunlar ısırgan değil ki.
Biliyorum. Hayır, şunlar ucundan.
<laughs> He.
Celal'le çok seviyoruz şunları.
Evet, şunu mu diyorsunuz?
Hı hı, ucundan. Ucundan kopardım.
<laughs> At bakayım havaya. <laughs> Hadi gidiyoruz. Yürüyün bakalım. Kahramanım. Önden giden aslan. Bana bak bakayım.
Hiç önden gitmek istemiyorum.
Hayır.
<laughs> Bravo size ya. Fındıklığın içinde. Hop, birisi kaydı ama düşmedi. Tebrik ediyoruz. Sıradaki. Burada bir şey var.
Ne o?
Ne bulduk?
Beyaz bir şey.
Çuval. <laughs> Boş çuval. Yolumuz bu tarafa doğru döndü. Hadi bakalım. Evet, zorlu yollardan geliyorlardı.
Hadi baba.
Zıplıyorlardı. Yürü bakalım.
Bekliyorlardı. Var ya, gerçekten ısırıyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar, videomuzu seyrettiyseniz biz ta camiye gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Geri
Yürüyün.
Ben ölüyorum ama.
gittiğimiz gibi ama çok uzak.
Evet. Ne buldun?
Ne?
Şok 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 şok. Bakalım ne buldun? Bir mantar.
Ama zehirli bir mantar.
O yüzden bakalım, sadece yemeyelim. Hadi bakalım. Hedefimiz cami göründü. Hala iniyoruz ama yolumuz karışık. Bakalım nereye çıkacağız. Kesin düşerim dediği için kamerayı başlattık. Bakalım düşecek mi? Az sonra. Evet, düşecek galiba. Haklı galiba. Haklı galiba. Haklı galiba. Arkadaşlar diyordun.
Haksızım.
Ne diyordun? Arkadaşlar dedin az önce. Bir şey gösteriyordun. Ah, çiçek mi? Bak bana. Çok tatlısınız. Teşekkür ediyoruz.
Bunu şuraya bağlasak olur mu?
Olmaz. Hadi gidelim. Bana bak Ela.
Orada kalsın. Çok güzel göründü.
Ela bana bak. Hadi bakalım. Ceviz ağacı demişti anneanne.
Baba baksana.
Bulduk.
Arkadaşlar bakın.
Evet, gördüm. Bağlamış Dila.
Bağladım. Elimde değil.
Hadi gidiyoruz bakalım.
Tamam ben.
İşte hedefimiz olan yolu gördük sonunda. Oraya doğru ilerliyoruz. Dila'nın gerçekten düşeceği bir yere geldik. Merakla bekliyoruz. Ela geçebilecek mi sence?
Şuradan geçsin. Bence geçer.
Bence düşecek.
Şuradan gelirsin bilmem.
Düşecek, düşecek. Bekliyorum düşmesini.
Düşüyor. Bak ya. Kameraya çıkınca birden düşmekten vazgeçti ya. Evet.
Bulduk!
Sonunda, sonunda yolu bulduk. Dila'nın düşmesini seyredin sayın seyirciler. Birazdan düşecek kendisi. <laughs> Ela bu gene düşmedi ya.
Kameraya çıkınca düşmez o.
Yok artık.
<laughs> Nasıl ineceğiz?
Çıkıntı var şurada. Oraya bas. Şuradan.
Oraya bas. Başka var mı yol? Bakalım. Burası da bozuk. Ben şuradan ben şuradan ineyim sonra bakayım.
Mantar buldum.
Evet, mantar bulmuş. Ben inip sizi kucağıma alacağım. Hadi bakalım. Evet, sıra sizde. İlk kim geliyor? Birisi orada kaldı. Birisi indi. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Ben gidiyorum.
Bakın.
<laughs> Asıl asıl yolumuza geldik.
Bir de ne taraftan gideceğiz?
Bulduk.
Buradan mı? Buradan mı? Burası düzgün. Ama burası...
Hadi bakalım. Yürü.
Buradan gidelim.
Hadi. Evet, bulduk mu yolu?
Evet. Bulduk galiba. Bakın evler var yukarıda.
Evet, biz nereden indik? Şu evlerin yanından indik aşağıya. Şimdi camiye doğru gidiyoruz. Evet.
Ay, bu o yol doğruymuş.
<laughs> Doğru. Buradan geldik. Buradan indik. Şimdi de camiye gidiyoruz.
Orada bir şey aldıktan sonra öbür yola da gidebilir miyim?
Olur. Neden?
Çünkü burası en güzel yer.
Evet, hadi bakalım.
Bakalım neresi? Alakalı.
Bakayım.
Ne?
<laughs> Güzel üfle. Muhteşem vadi manzarasıyla videomuzu bitirelim. Gelin bakalım. Bakayım Ela sana.
Ay.
<laughs> Çok güzelsiniz.
Kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Yine görüşürüz.
Yine görüşürüz.
Hoşça kalın.